İyi akşamlar Türkiye. Komidini Resimiki T V Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben haber spikeriniz Bora Ünsal. Bugün yine sizler için birbirinden güzel ve eğlenceli haberler hazırladım. İlk haberimize bir şaka haberiyle başlamak istiyorum. Bu şakamız yıllar bile geçse her zaman tutacak bir şakadır. Gelin hep birlikte izleyelim. Sıradaki haberimiz fotoğraf uğruna her şeyi yaparım konulu haber. Hadi hep birlikte izleyelim. Sıradaki haberimiz bir kıskançlık haberi ama bu bildiğimiz kadın erkek kıskançlığı değil. Hayvanlar aleminde olan bir kıskançlık. Kadın her yerde kadındır diyoruz ve haberimizi izliyoruz. Kısa bir reklam arası sonra tekrar birlikteyiz. Bizden ayrılmayınız.
Baba, kapıyı açamıyorum. Babacığım, şu kapıyı açar mısın? Yeter artık. Baba, kapıyı açamıyorum.
Nasıl açamıyorsun ya kapıyı? Neyi açamıyorsun? Ben nasıl açıyorum? Çık dışarı. Bu bir anası iki zaten ya. Çık dışarı. Çık. Altında.
There she was, just a walking down the street singing.
Renault Fluence. Onunla tüm yolculuklar birinci sınıf.
Şimdi sizinle Karadeniz'in o güzel yaylalarına gidiyoruz. Sevimli bir amcamız bir Karadeniz türküsüne klip çekmek istemiş. Buyurun birlikte izleyelim.
İşte böyleymiş herkesi Mevlam yaratmadı mı? Her kulü Allah yaratmadı mı? Herkesi Mevlam yaratmadı mı? Her kulü Allah yaratmadı mı? Ha? Yaptı tabii ki, yaptılar. Köleler kurbandı. Uba.
La sana ne? O şöhret olmuş, bana ne? Kesesi dolmuş, ona ne? O zaten bitmiş, kime ne? Bırakmış gitmiş, herkesi Mevlam yarattı ama kullar ayrım yapmadı mı? Zencileri köle kullanmadı mı? Herkesi Mevlam yarattı ama Her, herkesi Mevlam yarattı ama sıra eh, kime ne? Erken eve gitmiş, bana ne? Saat geç olmuş.
Şimdi bir düğüne gidiyoruz. Bu yabancının adetlerine bir türlü anlam verememişimdir. Bu düğünde onlardan biri. Sanki gelin istenmeyen bir gelinmiş gibi. Buyurun birlikte izleyelim. Yine bir düğündeyiz. Ama bu sefer Türkiye'den bir düğün. Damadın arkadaşı takı takmaya geliyor. Lakin bir sorun var. Damada takacağı altın normalde çeyrek altınmış ama elinde yarım altın var. Bakın olaya nasıl çözüm bulmuş. Hadi hep birlikte izleyelim.
Evet bas. Ya var ya adam. Kendine bak. Hadi.
Kısa bir reklam arası, sonra tekrar birlikteyiz. Bizden ayrılmayınız.
Merhaba. Paranızı boşa harcamayı bırakın. Bu yatırım fırsatı kaçmaz. İstanbul'un merkezinde Taksim'e on beş, Mecidiyeköy'e beş dakika mesafede şehrin kargaşasından uzak, huzur dolu bir atmosfer sizleri bekliyor. Zincirlikuyu Mezarlığı. İstanbul'un göbeğinde bir ölü yatırım projesi. Ulaşım sorunu yok, metroya yer altından direkt bağlantı. Siz huzur içinde yatın diye burada her türlü önlem alındı. Özel olarak yetiştirilmiş güvenlik görevlileri sayesinde altın dişleriniz, kaplamalarınız güvende olacak. Seçkin komşularınızla üç artı bir, iki artı bir ve stüdyo mezarlık alternatifleriyle kıyamete kadar sürecek bir mutluluk projesi. Sakın ölü yatırım deyip geçmeyin. Her canlı bir gün ölümü tadacaktır. Zincirlikuyu Mezarlığı. Ölünü öpeyim, bu fırsatı kaçırma.
Şimdi size bir şanssızlık hikayesi anlatacağım. Bakın beyefendinin başına neler gelmiş. Hadi hep birlikte izleyelim.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere yenilmedim buradayım. Yıkılmadım.
Az önce bir şanssızlık haberi izlemiştik. Bu sefer de şansla ilgili bir haber izleyeceğiz. Normalde insanların hayatında bir tane büyük şans olur derler. İspanyalı kardeşimizin bu tek şansını sanki böyle harcamışa benziyor. Hadi gelin hep birlikte izleyelim. Sıradaki haberimiz komşularından ve akrabalarından bıkan bir aileyi anlatıyor. Yazlıkta olan Ayşe Hanım onlara gelmek isteyen akraba ve eş dostlarını gelmesinler diye bakın nasıl bir yöntem bulmuş. Buyurun birlikte izleyelim.
Alo. Ahmet Fahri. Ay inan çok yağmur var. Biz bile denize giremedik arkadaşım. Bak havalar düzelsin, ben arayacağım seni. Topla çoluk çocuğu geleyim mi? Hadi kaçıyorum içeri, çok yağmur var. Hadi öptüm, görüşürüz. Aman inan bıktım, inan tükendim ya. İyi ki bir yazlık aldık ya. Ay inan yaz oldu mu var ya, bizim bu ev resmen mülteci kampı ya. Kendi evimizde bir sığıntı olduk. Bıktım bütün akrabalardan. Öf.
Sırada bir ailemiz var. Son dönemlerde bildiğiniz gibi bebeğin cinsiyetini ilan etme organizasyonları düzenleniyor. Şimdi izleyeceğimiz haberde ise bebeğin hangi takımlı olacağını belli eden bir organizasyon var. Gelin bu yeni trend olan organizasyonu birlikte izleyelim.
Yüzde yüz Galatasaray yüzde yüz. Galatasaray, Galatasaray.
Kısa bir reklam arası sonra kapanış için sizlerle tekrar birlikteyiz. Bizden ayrılmayınız.
Hmm, bu yorucu günde nihayet sona erdi. Küçük bir kaçamağı hak ettin. Şimdi kendini ödüllendirme zamanı. Evet, sen de bu zevki istiyorsun. Seni bekleyen zevki hayal ederek alt dudağını ısır. Gözlerini kapa, kocaman bir ısırık al.
Abo. Beynin dondu değil mi? Merak etme, birazdan geçer. Çivi çiviyi söker. Hadi bir ısırık daha al. Çikolata kaplaması coşkuyla çatırdıyor. Artık kendini engelleyemiyorsun. Unutma, bütün gözler senin üzerinde. Bu senin dünyan. Etraftaki her şey senin istediğin gibi. Bu dünyanın merkezinde sen varsın. Dondurmayı daha seksi yemelisin. Daha seksi. Evet, işte böyle. Daha da zevk dolu, daha ihtiraslı, çıldırmak falan üzeresin. Evet, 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 evet. Ee, e, Selin Hanım.
<clears throat> Selin abla bir bey geldi ama tanıdık mı? Diğer abiler gibi seksi de değil.
Hayırdır? Kimsiniz siz? Ne yapıyorsunuz evimde? Lan tık tık! Git üstüne bir şeyler giy. Sen de indir o palmiyeyi. S- git! Bebişim ne yapıyorsun? Biz seninle bunları konuşmadık mı? Ne hale getirmişsin evi? O dondurma neyine yetmiyor? Yine mi zevk peşindesin?
Neyin peşindesiniz? Reklamların mı, dondurmanın mı? Gidin bir panda alın, afiyetle yiyin. Çubuktan çıkmayan kodu hiçbir yere göndermeyin. Bu pahalı hediyeleri kazanmak için milyonda bir olan şansınızı da tepiverin. Çıksa da vergisini ödeyemezsiniz zaten. Panda. Abartılı vaatlerden uzak, sadece dondurma.
İçi buz gibi dağların serin gölgesinden gelen sütle yapılmış muhteşem dondurma.
Evet abla.
Dışı enfes çıtır çıtır çikolata kaplı.
Tamam.
Sapı böyle tap tahta upuz.
Evet.
Bakkal efendi, sen bize iki tane dondurma gönder.
Efendim abi. Tamam. Panda mı?
Evet evet, evet panda olsun.
Tamam abi. Abi kartla mı öde- adres ver, kapattı.
Hadi bakalım, sağ ol.
Evet sevgili izleyenler, bir Komidiniresimiki T V ana haber bülteninin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarına daha mutlu, daha iyi bir güne uyanmanızı bir sonraki haber bültenimize görüşmek dileğiyle. Sizlere bugün Büyük Usta için düzenlenen Orhan Gencebay ile Bir Ömür albümünden birçok değerli sanatçımızın seslendirdiği Batsın Bu Dünya şarkısıyla veda ediyorum. İyi geceler Türkiye. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsan.
Sevgili dostlarım, sevgili canlarım, hazır mısınız? Daha güzel, daha adil, sevgi dolu bir dünya için, barış için, insanlık için, kardeşlik için batsın bu dünya.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Kaderin böylesine yazıklar olsun.
Her şey karanlık, nerede insanlık? Kula kulluk edene yazıklar olsun.
Batsın bu dünya, bitsin bu rüya. Ağlatıp da gülene yazıklar olsun. Doğmamış çileler, yaşanmamış dertler. Hasret çeken gönül benim mi olsun? Ben ne yaptım? Kader sana mahkum ettin beni bana. Her nefeste bin sitem var. Şikayetim Yaradana, şikayetim Yaradana.
Şaşıran sen mi yoksa ben miyim bilemedim.
Öyle bir dert verdin ki kendime gelemedim.
Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu bulamadım. Of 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 of.
Ben mi yarattım, ben mi yarattım derdi ızdırabı, ben mi yarattım?
Günah zevk olmuşsa, vefa yorulmuşsa, düzen bozulmuşsa ben mi yarattım?
Batsın bu dünya, bitsin bu rüya.
Aşksız geçen ömrüme yazıklar olsun.
Dolmamış çileler, yaşanmamış dertler.
Hasret çeken gönül benim mi olsun?
Ben ne yaptım kader sana, mahkum ettin beni bana.
Her nefeste bin sitem var. Şikayetim Yaradana, şikayetim Yaradana. Şaşıran sen mi yoksa ben miyim bilemedim.
Öyle bir dert verdin ki kendime gelemedim.
Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu bulamadım. Of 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 of.